Herkese yeniden merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Selin. Bugün sizlere kusursuz bir ten makyajının nasıl olması gerektiğinden bahsedeceğim. Onun öncesinde kanalımla ilgili bazı bilgiler vermek istiyorum size. Kanalımda neler olacak biraz onlardan bahsedeyim. Kanalımda güzellik, saç, makyajla ilgili her şeye rastlamış olacaksınız. Onun dışında daha sonrasında belki nail art da yapabilirim. Onu şu an kafamda oturtmadım ama diğer konuların hepsine rastlayacaksınız. Şu an sesim için özür diliyorum. Biraz rahatsızım. Malum hastalık havası. O yüzden ileride sesim kısılırsa eğer lütfen maruz görün. <laughs> Şimdi ten makyajımızla başlayalım. Şimdi kusursuz bir ten makyajının olması aslında cildinizin makyaja nasıl hazırlandığıyla alakalıdır. Çünkü cildiniz ne kadar temizlenmişse, ne kadar peeling yapılmışsa ve nemlendirilmişse cilt makyajınız doğal olarak o kadar güzel, ışıltılı ve doğal görünecektir. O yüzden öncesinde cildinizi temizlemeniz çok önemli. Ben videonun öncesinde cildimi bir yüz temizleme köpüğüyle yıkadım. Bunu kullandım. Hiç fark etmez. Elinizde ne varsa onu da kullanabilirsiniz. Daha sonrasında tekrardan Nivea'nın bir peelingiyle şöyle göstereyim. Peeling yaptım ama nemlendirmedim. Videoda göstermek için. Şu an gördüğünüz gibi şuraları görünüyor mu bilmiyorum tam ama pütür pütür bir görüntü oldu. Onu almak için güzelce bir nemlendireceğim önce. Şimdi nemlendiricimi alıyorum elime. Bu kadar yeterli. Böyle yaptım. Şöyle çok hızlı ve pratik şekilde hemen sürüyorum. Şimdi makyajınızı yaparken ben bazen görüyorum nemlendirici sürerken. Böyle pıt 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 sürüyorsunuz ve yaymak için yuvarlak yuvarlak çok bekliyorsunuz. Hiç gerek yok. Bu şekilde gördüğünüz gibi saniyeler içinde hızlı ve pratik hallettik. Alıyoruz nemlendiricimizi, güzelce yüzümüze nemlendiriyoruz. Bu kadar, bitti. Daha sonrasında nemlendiricimizin kuruması için biraz bekliyoruz. Bu arada ben de suyumu yudumlayayım. Bu arada bildiğiniz gibi ben su içemiyorum. Gerçi nereden bileceksiniz bilmiyorsunuz. Çok fazla su içenlerden değilim. O yüzden her zaman yanımda mutlaka bir kupa, bir su olur. Çünkü güzellik uzmanı bir arkadaşım bana su önerdi. Dedi ki cildine ne yaparsan yap, ne kadar nemlendirirsen nemlendir. Günde 3 litreden aşağı su içersen hiçbir şekilde o cildin parlamaz ve güzel olmaz. Gerçekten de birkaç süredir ben bunu deniyorum, su içiyorum ve cildimdeki değişime inanamadım gerçekten. Öncesinde inanılmaz pul pul bir döküntüydü ve onlar azaldı. Nemlenmeye başladı. Yani cildimizi ne kadar içeriden beslersek o kadar dışarıya doğal ve ışıltı vermiş oluyor aslında. Şimdi nemlendiricimiz hafif kurudu. Daha sonra bazla devam edeceğiz.
Bazı da yine yeterince alıyorum. Eğer kusursuz bir cilt makyajı istiyorsanız nemlendiriciden sonra baz uygulamanız çok çok önemli. Çünkü baz fondöteni çok kusursuz gösteren ve makyajın aralara dolmasını engelleyen bir makyaj ürünüdür. Mutlaka ve mutlaka kusursuz görünmesini istiyorsanız kullanın ve uzun ten makyajı kullanacaksanız da mutlaka kullanın. Çünkü makyajı hem doğal inceltiyor hem de uzun süreler kullanmanızı sağlıyor. Şimdi güzelce sürdük. Biliyorsunuz bu bazların da birçok çeşidi var. Benimki şu an bugün kullandığım ışıltı veren. Daha sonraki videolarda işte gözenek kapatıcı bazlarım var. Yağlanmaya karşı engel olan bazlarım var. Onların hepsini tek tek deneriz. Bugün biraz daha ışıltı vermesini istedim. O yüzden ışıltılı bir makyaj bazı kullandım. Daha sonra fondötenimize geçelim. Fondöteninizi ne kadar iyi seçerseniz, cilt aydınlığı, cilt tonunuzu yakın seçerseniz o kadar yüzünüz, cildiniz güzel görünecektir. O yüzden fondöten seçerken mutlaka cilt renginize uygun, cilt tipinize uygun, işte yağlı mı, kuru mu? Eğer çok kuruysa daha çok nem veren fondötenler seçin. İşte çok yağlıysa yağ oranından az olan fondötenler seçin. Cildinizin kusursuz görünmesi için mutlaka fondöten seçiminize dikkat etmeniz gerekmekte. Ben L'Oreal'in True Match fondöteni kullanacağım bugün. Burada biraz alıyorum. Çok kapatıcılığı yüksek bir fondöten değil ama çok ışıl ışıl bir görüntü veriyor ve çok ince bir fondöten. O yüzden çok seviyorum. Eğer makyajınızın daha kapatıcı olmasını isterseniz ben makyaj süngeri kullanıyorum ve bu makyaj süngerini mutlaka ıslatın. Şöyle ıslatacağım ve nemlendireceğim. Çok ıslak değil ama nemli olsun. Şöyle nemlendirdim. Daha sonrasında alıyorum ve ufak ufak hareketlerle yayıyorum. Işıltıyı görüyor musunuz? Daha ilk sürmeme rağmen ne kadar ışıl ışıl ve kapattı. Renk eşitsizliği, her şey ortadan kayboldu. Hatta şöyle bir tarafımı önce uygulayayım. Ona bir bakın. Daha sonra diğer tarafa, işte uygulanmamış tarafa bir bakın. O zaman farkı size daha iyi anlayacaksınız. Şimdi bu tarafıma uyguladım. Bu tarafıma uygulamadım. Şöyle göstereyim. Görüyorsunuz burası ne kadar aydınlık. Ve buradaki sivilce izlerim, işte renk eşitsizliklerim ne kadar görünüyor. O yüzden buraya da devam edeceğim. Ve saçlarınızın diplerinize kadar getirin. Renk eşitsizliğini kaldırın. Ve görüyorsunuz aradaki farkı, yani bazdan ve nemlendirici sürdükten sonraki parlayan kısmı şöyle ne kadar parlak ve sağlıklı bir görüntü. Birazcık daha benim olan kılcal damarlarımı şöyle kapatıcıyla kapatacağım.
Tamam. Daha sonra bir concealer uygulayacağız göz altları için. Concealer'ımı bulamıyorum. <laughs> Concealer'ım da gözümün önünde. Concealer'ı da şu şekilde uyguladım. Şöyle yaptım ve çok az kaş altına uyguluyorum. Ve fırça yardımıyla dağıtacağım. Elinizle de dağıtabilirsiniz aslında, hiç fark etmez. Çok az da kalan, fırçamda kalan parçaları şöyle kaşımın üstünden geçiyorum. Bu kadar yeterli. Daha sonra sürdüğüm concealer'ı sabitlemesi için fixleyici bir pudrayla sabitleyeceğim. Şöyle göstereyim. Şöyle alıyorum sabitleyici pudramı. Kalan kısımları gönderiyorum ve sabitliyorum. Tamam. Şimdi kontür uygulaması yapacağız. Kontür uygulamasında da yapmamanız gereken bazı şeylerden bahsedeceğim size. Şimdi yapmamanız gereken şeylerden ilki, gözümde bir şey var galiba. Şu an kıl var gibi hissediyorum. Acaba Green'in kılları olabilir mi bu? Çünkü burada bir işler çeviriyor bu. Pıtır pıtır pıtır. Gel bir seni de görsünler, gel. Oba. Bak bak orada kim var bak. Kim var aşkım orada? Kim var orada? Sen şaşkın bak. Kim var burada? Hadi git. Hadi git bakalım. Şu an galiba Green'in kılları var. Şu an çok rahatsız etti beni. Şimdi kontür kullanırken de bir yapmamanız gerekenden bir de yapmanız gerekenden bahsedeceğim. Önce yapmamanız gerekeni gösteriyorum. Şimdi yapmamanız gereken şeylerden biri kontürü çok sık ve çok koyu sürmek. Şöyle göstereyim. Şimdi bunu dağıttığım zaman çok karanlık bir görüntüye ulaşacaksınız ve doğal olmaktan ve kusursuz bir ten makyajı olmaktan çıkacak tamamen. O yüzden bunu siliyorum. Burayı çok az daha fondötenle geçiyorum. Ne yapıyorsun aşkım?
Seni çekiyorum.
<laughs> Hiç konuşmuyorsun. Biraz kendinden bahset.
Aşkım ben ne anlatayım?
Boyundan işte ne bileyim saç rengin.
Saç rengim siyah.
Siyah boyun.
Boyum 1.76.
İşte kilon falan.
Kilom 71.
Bir de beni seviyor musun? Ondan biraz bahset. <laughs>
Seni çok seviyorum.
Zorla, zorla sevildiğimi bilmek istiyorum. <laughs>
Beni ne zaman çıkaracaksın aşkım videolarına?
Aşkım seni çok yakında böyle bir aklımda bir proje var. O zaman seni de ikna edersem çıkartacağım. Ama çok çıkmak istemediğin için şu an <laughs> arkalarda dolanıyorsun. <laughs>
Dört gözle bekliyorum aşkım.
Tamam aşkım. Seni dinlenmeye alalım o zaman biraz. Şimdi yapmanız gereken kontür uygulamasından bahsedeceğim. Paletimdeki şu koyu olan rengi aldım. Şuralara yaydım. Daha sonrasında yanağa uygularken de zaten şu bitiş noktasını görüyorsunuz. Çukurda kalacak. Oradan gözümün bebeğine kadar uyguladım ve dağıttım. Buraya da aynı işlem. Daha sonra kalan kısımları dağıtıyorum. Gördünüz mü ne kadar doğal. Bir önceki gösterdiğim uygulamaya bakın, bir de şimdikine. Ki o daha da yapışacak ve daha doğal duracak. Şimdi burun kontürüm için de ince bir fırça aldım. Bu kadar yeterli. Biraz daha aydınlatıcı sürelim. Şuraları bir kontürümü geçtikten sonra aydınlatıcımı da süreceğim üstüne. Yüksek kalan yerlerimizi daha güzel görünsün diye. Özellikle bunu fotoğraf çekinirken vesaire, işte düğünde, düğün fotoğrafında vesaire böyle yerlerde yaparlar ve fotoğrafı çekerken aydınlık yerler göründüğü için yüzünüz çok güzel ve şekilli görünmüş olur. Yani günlük makyajda genelde yapmıyoruz tabii. Günlük bir makyaj yapıyoruz ama böyle özel bir yere giderken kusursuz ten makyajı istediğimiz zaman bunları uyguluyoruz. Şimdi daha sonra aydınlatıcımı süreceğim. Biraz yine aynı paletteki şunu alıyorum. Biraz ışıltıyı seviyorum galiba çünkü şu an çok hoşuma gitti. Işıl ışıl bir görüntü oldu. Biraz fixleyeceğim pudramla. Mutlaka bu işlemden sonra yüzünüzü fixleyin çünkü büyük ihtimal işte bir yere gittiğinizde uzun süre kullanacağınız için o makyajda terleyeceksiniz ve parlak gözükecek. Bu da bunun parlak görünmesini engelliyor. Gördüğünüz gibi hemen bu kadar. Şimdi makyajıma hafif bir şeftali tonlarında allık süreceğim. Sadece bitirmek için, siz de görün.
Bu kadar. Rujumu da sürdükten sonra makyajımı tamamlayacağım. İşte makyajımızın bitmiş hali bu. Gördüğünüz gibi ne kadar ışıl ışıl ve sağlıklı görünen bir ten. Siz de cildinizin bu kadar kusursuz ve sağlıklı görünmesini istiyorsanız mutlaka deneyin. Farkı mutlaka göreceksiniz. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Çünkü destekleriniz benim için çok önemli. Bir de eğer benden yapmamı istediğiniz, işte şunu da merak ediyoruz, bunu da görmek istiyoruz dediğiniz herhangi bir şey varsa yorum kısmına yazın lütfen. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.